Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yirmi birinci sözün ikinci makamı, kalbin beş yarasına beş merhemi tazammun eder. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi e'uzu bike min hemezati şeyatin ve e'uzu bike rabbi en yahdurun. Ey maraz vesveseyle müptela! Biliyor musun vesvesen neye benzer? Musibete benzer. Ehemmiyet verdikçe şişer, ehemmiyet vermezsen süner. Ona büyük nazarıyla baksan büyür, küçük görsen küçülür. Korksan ağırlaşır, hasta eder, havf etmezsen hafif olur, mahfi kalır. Mahiyetini bilmezsen devam eder, yerleşir, mahiyetini bilsen, onu tanısan gider. Öyleyse şu musibetli vesvesenin aksam-ı kesiresinden kesirül vuku olan yalnız beş vecihini beyan edeceğim. Belki sana ve bana şifa olur. Zira şu, şu vesvese öyle bir şeydir ki, cehil onu davet eder, ilim onu tard eder. Tanımazsan gelir, tanısan gider. Birinci vecih, birinci yara. Şeytan evvela şüpheyi kalbe atar. Eğer kalp kabul etmezse şüpheden şetme döner. Hayale karşı şetme benzer bazı pis hatıraları ve münafi edep çirkin halleri tasvir eder. Kalbe eyvah dedirtir, yese düşürtür. Vesveseli adam zanneder ki kalbi Rabbine karşı sui edepte bulunuyor. Müthiş bir halecan ve heyecan hisseder. Bundan kurtulmak için huzurdan kaçar, gaflete dalmak ister. Bu yaranın merhemi budur. Bak ey biçare vesveseli adam, telaş etme. Çünkü senin hatırına gelen şetm değil, belki tahayyüldür. Tahayyülü küfür küfür olmadığı gibi tahayyülü şetm dahi şetm değildir. Zira mantıkça tahayyül hüküm değildir. Şetm ise hükümdür. Hem bununla beraber o çirkin sözler senin kalbinin sözleri değil, çünkü senin kalbin ondan müteessir ve müteessiftir. Belki kalbe yakın olan lümme-i şeytaniden geliyor. Vesvesenin zararı tevehhüm zarardır. Yani onu zararlı tevehhüm etmekle kalben mutazarrır olmaktır. Çünkü hükümsüz bir tahayyülü hakikat tevehhüm eder. Hem şeytanın işini kendi kalbine mal eder, onun sözünü ondan zanneder. Zarar anlar, zarara düşer. Zaten şeytanın da istediği odur. İkinci vecih budur ki, manalar kalpten çıktıkları vakit suretlerden çıplak olarak hayale girerler. Oradan suretleri giyerler. Hayal ise her vakit bir sebep takıntında bir nevi suretleri neşreder. Ehemmiyet verdiği şeyin suretlerini yol üstünde bırakır, hangi mana geçse ya ona giydirir, ya takar, ya bulaştırır, ya perde eder. Eğer manalar münezzeh ve temiz iseler, suretler mülevves ve rezil ise giymek yoktur. Fakat temas var. Vesveseli adam teması telebbüsle iltibas eder. Eyvah der. Kalbim ne kadar bozulmuş. Bu sefillik, bu hisset-i nefs beni matrut eder. Şeytan onun şu damarından çok istifade eder. Şu yaranın merhemi şudur. Dinle ey biçare. Nasıl ki senin namazın edebi nezihanesinin vesilesi olan zahiri taharete, batnının batnındaki necaset ona tesir etmez ve bozmaz. Öyle de maani mukaddesenin suret-i mülevveseye mücavereti zarar etmez.
Mesela sen ayat-ı ilahiyeyi tefekkür ediyorsun. Birden bir maraz ya bir iştiha ya bevl gibi bir emri müheyyiç şiddetle senin hissine dokunuyor. Elbette senin hayalin deva, illet ve kazayı hacetin levazımatını görecek. Bakacak, onlara münasip süfli suretler nescedecek, nescedecek ve gelen manalar ortalarından geçecekler. Geçeceklere ne beis vardır, ne televvüs var ve ne zarar var ve ne hatar var. Yalnız hatar ise hasr-ı nazardır, zan-ı zarardır. Üçüncü vecih budur ki, eşya mabeynlerinde bazı münasebat-ı hafiye bulunur. Hatta hiç ümit etmediğin şeyler içinde münasebet ipleri bulunur. Ya bizzat bulunur veya senin hayalin meşgul, meşgul olduğu sanata göre o ipleri yapmış, onları birbiriyle bağlamış. Şu sırrı münasebettendir ki bazen bir mukaddes şeyi görmek bir mülevves şeyi hatıra getirir. Fenni beyan, fenni beyanda beyan olunduğu gibi hariçte uzaklık sebebi olan zıddiyet ise hayalde sebebi kurbiyettir. Yani iki zıddın suretlerinin cemine vasıta bir münasebeti hayaliyedir. Bu münasebetle gelen tahattura tedai efkar tabir edilir. Mesela sen namazda, münacatta, Kabe karşısında, huzur-u ilahideyken, ayat-ı tefekkürde olduğun bir halde şu tedai efkar seni tutup en uzak malayanat, malayaniyat rezileye sevk eder. Senin başın böyle bir tedai efkara müptela ise sakın telaş etme. Belki intibaha geldiğin anda dön. Aman ne kusur ettim deyip tetkikle meşgul olup durma. Ta o zayıf münasebet senin dikkatinle kuvvet peyda etmesin. Zira teessür gösterdikçe, ehemmiyet verdikçe senin o zayıf tahaturun melekeye döner. Bir maraz-ı hayali olur. Korkma, maraz-ı kalbi değil. Şu nevi tahattür ise galiben ihtiyarsızdır. Hususan hassas asabilerde daha galiptir. Şeytan şu nevi vesvesenin madenini çok işlettirir. Şu yaranın merhemi şudur ki, tedai efkar galiben ihtiyarsızdır. Onda mesuliyet yoktur. Hem tedaide hem tedaide mücaveret var. Temas ve ihtilat yoktur. Onun için efkarın keyfiyetleri birbirine sirayet etmez. Birbirine zarar vermez. Nasıl ki şeytan ile melek ilham kalp taraflarında mücaveretleri var ve füccar ve ebrarın karabetleri ve bir meskende durmaları zarar vermez. Öyle de tedai efkar saikasıyla istemediğin pis hayalat gelip nezih efkarın içine girse zarar vermez. Meğer kasten olsa veya zarar zannıyla onunla ziyade meşgul olsa. Hem bazen kalp yoruluyor, fikir kendini eğlendirmek için rastgele bir şeyle meşgul olur. Şeytan fırsat bulur, pis şeyleri önüne serpiyor, sürüyor. Dördüncü vecih, amelin en iyi suretini taharriden, neşet eden bir vesvesedir ki takva zanayla teşeddüt ettikçe hal ona şiddetlenir. Hatta bir dereceye varır ki o adam amelin daha evlasını ararken harama düşer. Bazen bir sünnetin araması bir vacibi terk ettiriyor. Acaba amelim sahih oldu mu? Der, iade eder. Bu hal devam eder, gayet yese düşer. Şeytan şu halinden istifade eder, onu yaralar. Şu yaranın merhemi, iki merhemi var.
Birinci merhem, bu gibi vesvese ehl-i itizale layıktır. Çünkü onlar derler, medar teklif olan ef'al ve eşya kendi zatında ahiret itibariyle ya hüsnü var, sonra o hüsne binaen emredilmiş veya kubhu var, sonra ona binaen nehyedilmiş. Demek eşyada ahiret ve hakikat noktayı nazarında olan hüsn ve kubuh zatidir, emir ve nehy ilahi ona tabidir. Bu mezhebe göre insan her işlediği amelde şöyle bir vesvese gelir. Acaba amelim nefs-ül emirdeki güzel surette yapılmış mıdır? Ama mezhebi hak olan ehl-i sünnet ve cemaat derler ki, Cenab-ı Hak bir şeye emreder, sonra sonra hasen olur. Nehyeder, sonra kabih olur. Demek emir ile güzellik, nehy ile çirkinlik tahakkuk eder. Hüsn ve kubuh mükellefin ıtlağına bakar ve ona göre tekarrür eder. Şu hüsn ve kubuh ise suri ve dünyaya bakan yüzünde değil, belki ahirete bakan yüzdedir. Mesela sen namaz kıldın veya abdest aldın. Halbuki namazını ve abdestini fesada verecek bir sebep nefs-ül emirde varmış. Lakin sen ona hiç müttali olmadın. Senin namazın ve abdestin hem sahihtir hem hasendir. Mutezile der, hakikatte kabih ve fasittir. Lakin senden kabul edilir. Çünkü cehlin var, bilmedin ve özrün var. Öyleyse ehl-i sünnet mezhebine göre zahiri şeriata muvafık olarak işlediğin ameline acaba sahih olmuş mu deyip vesvese etme. Fakat kabul olmuş mu de gururlanma, ucbe girme. İkinci merhem, dinde haraç yoktur. La harace fid-din. Madem dört mezhep haktır, madem istiğfara müncer olan derki kusur ise, gurura müncer olan hüsn-ü amelinin rüyetine böyle vesveseli adama müreccahtır. Yani böyle vesveseli adam amelini güzel görüp gurura düşmektense amelini kusurlu görse, istiğfar etse daha evladır. Madem böyledir, sen vesveseyi at, şeytana de ki, şeytana de ki, şu hal bir hareçtir, hakikat hali, hale muttali olmak güçtür. Dindeki yüsre münafidir. La harece fid-din, ed-dinu yusur. Esasına muhaliftir. Elbette böyle amelin bir mezhebi hakka muvafık gelir, o bana kafidir. Hem la ben azimi itiraf ederek ibadeti layıkı veçiyle eda edemediğimden istiğfar ve tezarru ile merhameti ilahiye dehalet edip kusurumun af, kusurum affolunmak, kusurlu amelim kabul olunmak için mütezellilane bir niyaza vesiledir. Beşinci vecih, mesail-i imaniyede şüphe suretine gelen vesvesedir. Biçare vesveseli adam bazen tahayyülü taakkul ile iltibas eder. Yani hayale gelen bir şüpheyi akla girmiş bir şüphe tevehhüm edip itikadına halel gelmiş zanneder. Hem bazen teve, hem bazen tevehhüm ettiği bir şüpheyi imana zarar veren bir şek zanneder. Hem bazen tasavvur ettiği bir şüpheyi tasdiki akliye girmiş, tasdiki akliye girmiş bir şüphe zanneder. Hem bazen bir emri küfride tefekkürü küfür zanneder. Yani dalaletin esbabını anlamak suretinde kuvve-i müfekkirenin cevelanını ve tetkikatını ve bir tarafane muhakemesini hilaf iman zanneder.
İşte telkinat-ı şeytaniyenin eseri olan şu, zam, şu zanlardan ürkerek, eyvah kalbim bozulmuş, itikadıma halel gelmişler. O haller galiben ihtiyarsız olduğundan cüz-i ihtiyarisiyle ıslah edemediğinden yese düşer. Bu yaranın merhemi şudur ki, tahayyülü küfür küfür olmadığı gibi tevehhüm-ü küfür dahi küfür değildir. Tasavvuru dalalet, dalalet olmadığı gibi tefekkür dalalet dahi dalalet değildir. Çünkü hem tahayyül hem tevehhüm hem tasavvur hem tefekkür tasdik-i akliden ve izan-ı kalbiden ayrıdırlar, başkadırlar. Onlar bir derece serbesttirler, cüz-i ihtiyari pek dinlemiyorlar. Teklif-i dini altına çok giremiyorlar. Tasdik ve izan öyle değiller, bir mizana tabidirler. Hem tahayyül, tevehhüm, tasavvur, tefekkür nasıl ki tasdik ve izan değiller, öyle de şüphe ve tereddüt sayılmazlar. Fakat eğer lüzumsuz tekrar ede ede müstakar bir hale, müstakar bir hale gelse, o vakit hakiki bir nevi şüphe ondan tevellüd edebilir. Hem bir tarafana muhakeme namıyla ve insaf namına, insaf namına deyip şıkkı muhalifi iltizam ede ede ta öyle bir hale gelir ki ihtiyarsız tarafı muhalifi iltizam eder. Ona vacip olan hakkın iltizamı kırılır. Ona vacip olan hakkın iltizamı kırılır. O da tehlikeye düşer. Hasmın veya şeytanın bir vekili füzulisi olacak bir halet zihninde tekarrür eder. Şu nevi vesvesenin en mühimi budur ki, vesveseli adam imkan-ı zatıyla imkan-ı zihniyi birbiriyle iltibas eder. Yani bir şey zatında mümkün görse, o şey zihnen dahi mümkün ve aklen meşkuk tevehhüm eder. Halbuki ilmi kelamın kaidelerindendir ki, imkan-ı zatı ise yakini ilmiye münafi değil ve zaruret-i zihniyeye ziddiyeti yoktur. Mesela şu dakikada Karadeniz'in yere batması zatında mümkündür ve o imkan, ve o imkan zatıyla muhtemeldir. Halbuki yakinen o denizin yerinde olduğunu hükmediyoruz. Şüphesiz biliyoruz. Ve o ihtimal imkan ve o imkan zatı bize şek vermez, şek vermez, bir şüphe getirmez, yakinimizi bozmaz. Mesela şu güneş zatında mümkündür ki bugün grup etmesin veya yarın tulu etmesin. Halbuki bu imkan yakinimize zarar vermez, şüphe getirmez. İşte bunun gibi mesela hakaiki imaniyeden olan hayat-ı dünyeviyenin grubuna ve hayat-ı uhreviyenin tuluğuna imkan zatı cihetine gelen vehimler yakin-i imaniyeye zarar vermez. Hem la ibrete lil ihtimalil gayri gayrin nasi gayrin naşiye naşi an delilin. Yani bir delilden neşet etmeyen bir ihtimalin hiç ehemmiyeti yoktur olan kaide-i meşhure hem usulü din hem usulü fıkhın kaide-i mukarreresindendir. Eğer desen bu derece müminlere muzır ve müziç olan vesvese ne hikmete binaen bize bela olmuş? El cevap, ifrata varmamak hem galabe çalmamak şartıyla asıl vesvese teyakkuza sebeptir. Taharriye daidir, ciddiyete vesiledir. Lakaytlığı atar, tahavvünü def eder. Onun için hakim mutlak şu dar imtihanda, şu meydan-ı müsabakada bize bir kamçıyı teşvik olarak vesveseyi şeytanın eline vermiş, beşerin başına vuruyor. Şayet ziyade incitse hakim-i rahime şekva etmeli, Euzubillahimineşşeytanirracim demeli.
Yirmi ikinci söz iki makamdır. Birinci makam Bismillahirrahmanirrahim. Ve yedribullahul emsale linnâsi leallehum yetezekkerûn ve tilkel emsalu nedribuhâ linnâsi leallehum yetefekkerûn. Bir zaman iki adam bir havuzda yıkandılar. Fevkalade bir tesir altında kendilerinden geçtiler. Gözlerini açtıkları vakit gördüler ki acip bir aleme götürülmüşler. Öyle bir alem ki kemali intizamından bir memleket hükmünde, belki bir şehir hükmünde, belki bir saray hükmündedir. Kemali hayretlerinden etraflarına baktılar, gördüler ki bir cihette bakılsa azim bir alem görünüyor. Bir cihette bakılsa muntazam bir memleket, bir cihette bakılsa mükemmel bir şehir, diğer bir cihette bakılsa gayet muhteşem bir alemi içine almış bir saraydır. Şu acayip alemde gezerek seyr, seyran ettiler. Gördüler ki bir kısım mahluklar var, bir tarz ile konuşuyorlar. Fakat bunlar onların dillerini bilmiyorlar. Yalnız işaretlerinden anlaşılıyor ki mühim işler görüyorlar ve ehemmiyetli vazifeler yapıyorlar. O iki adamdan birisi arkadaşına dedi ki, şu acip alemin elbette bir müdebbiri ve şu muntazam memleketin bir maliki, şu mükemmel şehrin bir sahibi, şu musanna sarayın bir ustası vardır. Biz çalışmalıyız, onu tanımalıyız. Biz çalışmalıyız, onu tanımalıyız. Çünkü anlaşılıyor ki bizi buraya getiren odur. Onu tanımazsak kim bize medet verecek? Dillerini bilmediğimiz ve onlar bizi dinlemedikleri şu aciz mahluklardan ne bekleyebiliriz? Hem koca bir alemi bir memleket suretinde, bir şehir tarzında, bir saray şeklinde yapan ve baştan başa harika şeylerle dolduran ve müzeyyenatın envaıyla tezyin eden ve ibretnüma mucizatlarla donatan bir zat, elbette bizden ve buraya gelenlerden bir istediği vardır. Onu tanımalıyız. Hem ne istediğini bilmekliğimiz lazımdır. Öteki adam dedi, İnanmam böyle bahsettiğin gibi bir zat bulunsun ve bütün bu alemi tek başıyla idare etsin. Arkadaşı cevaben dedi ki, bunu tanımazsak, lakayt kalsak, menfaati hiç yok, zararı olsa pek azimdir. Eğer tanımasına çalışsak, meşakkati pek hafiftir, menfaati olursa pek azimdir. Onun için ona karşı lakayt kalmak hiç kâr-ı akıl değildir. O serseri adam dedi, ben bütün rahatımı, keyfimi onu düşünmemekte görüyorum. Hem böyle aklıma sığışmayan şeylerle uğraşmayacağım. Bütün bu işler tesadüfi ve karmaşık, karma karışık işlerdir. Kendi kendine dönüyor, benim neme lazım? Akıllı arkadaşı ona dedi, senin bu temerrüdün beni de belki çokları da belaya atacaktır. Bir edepsizin yüzünden bazen olur ki bir memleket harap olur. Yine o serseri dönüp dedi ki, ya katiyen bana ispat et ki bu koca memleketin bir tek bir maliki, tek bir sani vardır, yahut bana ilişme. Cevaben arkadaşı dedi, madem inadın divanelik derecesine çıkmış, o inadınla bizi ve belki memleketi bir kahre giriftar edeceksin. Ben de sana on iki bürhan ile göstereceğim ki, bir saray gibi şu alemin, bir şehir gibi şu memleketin tek bir ustası vardır. Ve o usta her şeyi idare eden yalnız odur.
Hiçbir cihete noksaniyeti yoktur. Bize görünmeyen o usta bizi ve her şeyi görür ve sözlerini işitir. Bütün işleri mucize ve harikadır. Bütün bu gördüğümüz ve dillerini bilmediğimiz şu mahluklar onun memurlarıdır. Birinci bürhan, gel her tarafa bak, her şeye dikkat et. Bütün bu işler içinde gizli bir el işliyor. Çünkü bak, bir dirhem kadar kuvveti olmayan bir çekirdekten, bir çekirdek küçüklüğünde bir şey binler batman yükü kaldırıyor. Haşiye bir, ağaçları başlarında taşıyan çekirdeklere işarettir. Zerre kadar şuuru olmayan gayet hakimane işler görüyor. Haşiye iki, kendi kendine yükselmeyen ve meyvelerin sıkletine dayanmayan üzüm çubukları gibi nazenin nebatatın başka ağaçlara latif eller atıp sarmalarına ve onlara yüklenmelerine işarettir. Demek bunlar kendi kendilerine işlemiyorlar. Onları işletiren gizli bir kudret sahibi vardır. Eğer kendi başına olsa bütün baştan başa bu gördüğümüz memlekette her iş mucize, her şey mucizekar bir harika olmak lazım gelir. Bu ise bir safsatadır. İkinci, gel, ikinci bürhan, gel bütün bu ovaları, bu meydanları, bu menzilleri süslendiren şeyler üstünde dikkat et. Her birisinde o gizli zattan haber veren işler var. Adeta her biri birer turra, birer sikke gibi o gaybi zattan haber veriyorlar. İşte gözünün önünde bak, bir dirhem pamuktan ne yapıyor? Haşiye üç, tohuma işarettir. Mesela zerre gibi bir afyon büzürü, bir dirhem gibi bir zerdalin mevatı, bir kavun çekirdeği nasıl çuhadan daha güzel dokunmuş yapraklar, patiskadan daha beyaz ve sarı çiçekler, şekerlemeden daha tatlı ve köftelerden ve konserve kutularından daha latif, daha leziz, daha şirin meyveleri hazine-i rahmetten getiriyorlar, bize takdim ediyorlar. Bak kaç top çuha ve patiska ve çiçekli kumaş çıktı. Bak ondan ne kadar şekerlemeler, yuvarlak tatlı köfteler yapılıyor ki bizim gibi binler adam giyse ve yese kafi gelir. Hem de bak bu demiri, toprağı, suyu, kömürü, bakırı, gümüşü, altını gaybi avucuna aldı, bir et, et parçası yaptı. Haşiye dört, unsurlardan cismi hayvani halk ve nutfeden zihayatı icat etmeye işarettir. Bak gör, işte ey akılsız adam, bu işler öyle bir zata mahsustur ki, bütün bu memleket, bütün eczasıyla onun mucize-i kuvveti altında duruyor, her arzusuna ram oluyor. Üçüncü bürhan, gel bu müteharrik antika sanatlarına bak. Haşiye beş, hayvanlara ve insanlara işarettir. Zira hayvan şu alemin küçük bir fihristesi ve mahiyet-i insaniye şu kainatın bir misal-i musaggarı olduğundan adeta alemde ne varsa insanda numunesi vardır. Her birisi öyle bir tarzda yapılmış, adeta bu koca sarayın bir küçük nüshasıdır. Bütün bu sarayda ne varsa o küçücük müteharrik makinelerde bulunuyor.
Hiç mümkün müdür ki bu sarayın ustasından başka birisi gelip bu acip sarayı küçük bir makinede derc etsin? Hem hiç mümkün müdür ki bir kutu kadar bir makine bütün bir alemi içine aldığı halde tesadüfi veyahut abes bir iş içinde bulunsun? Demek bütün gözün gördüğü ne kadar antika makineler var, o gizli zatın birer sikkesi hükmündedirler. Belki birer dellal, birer ilanname hükmündedirler. Lisan halleriyle der ki, derler ki, biz öyle bir zatın sanatıyız ki, bütün bu alemimizi bizi yaptığı ve suhuletle icat ettiği gibi kolaylıkla yapabilir bir zattır. Dördüncü bürhan, ey muannit arkadaş gel sana daha acibini göstereceğim. Bak bu memlekette bütün bu işler, bu şeyler değişti, değişiyor. Bir halette durmuyor. Dikkat et ki bu gördüğümüz camit şeyler, hissiz kutular birer hakim mutlak suretini aldılar. Adeta her bir şey bütün eşya hükmediyor. İşte bu yanımızdaki bu makineye bak. Güya emrediyor. Haşiye altı. Makine meyvedar ağaçlara işarettir. Çünkü yüzer tezgahları, fabrikaları incecik dallarında taşıyor gibi hayretnuma yaprakları, çiçekleri, meyveleri doku, dokuyor, süslendiriyor, pişiriyor, bizlere uzatıyor. Halbuki çam ve katran gibi muhteşem ağaçlar kuru bir taşta tezgahını atmış, çalışıp duruyorlar. İşte onun tezyinatına ve işlemesine lazım ve levazımat ve maddeler uzak yerlerden koşup geliyorlar. İşte oraya bak, o şuursuz cisim, o şuursuz cisim. Haşiye yedi, hububata, tohumlara, sineklerin tohumcuklarına işarettir. Mesela bir sinek bir kara ağacın yaprağında yumurtasını bırakır. Birden o koca kara ağaç yapraklarını o yumurtalara bir rahm-ı mader, bir beşik, bal gibi bir gıda ile dolu bir mahzene çeviriyor. Adeta o meyvesiz ağaç o surette ziruh meyveler veriyor. İşte oraya bak, o şuursuz cisim güya bir işaret ediyor. En büyük bir cismi kendine hizmetkar ediyor. Kendi işlerinde çalıştırıyor. Daha başka şeyleri bunlara kıyas et. Adeta her bir şey bütün bu alemdeki hilkatleri musahhar ediyor. Eğer o gizli zatı kabul etmezsen, bütün bu memleketteki taşında, toprağında, hayvanında, insana benzer mahluklarda o zatın bütün hünerlerini, sanatlarını, kemalatlarını birer birer o şeylere vereceksin. İşte aklın uzak gördüğü bir tek mucizenuma zatın bedeline milyar, milyarlar onun gibi mucizenuma hem birbirine zıt, hem birbirine misil, hem birbiri içinde bulunsun. Bu intizam bozulmasın, ortalığı karıştırmasınlar. Halbuki bu koca memlekette iki parmak karışsa karıştırır. Çünkü bir köyde iki müdür, bir şehirde iki vali, bir memlekette iki padişah bulunsa karıştırır. Nerede kaldı hadsiz hakim mutlak beraber bulunsun. Beşinci bürhan, ey vesveseli arkadaş, gel bu azim sarayın nakışlarına dikkat et ve bütün bu şehrin zinetlerine bak ve bütün bu memleketin tanzimatını gör ve bütün bu alemin sanatlarını tefekkür et. İşte bak, eğer nihayetsiz mucizeleri ve hünerleri olan gizli bir zatın kalemi işlemezse bu nakışları sair şuursuz sebeplere, kör tesadüfe, sağır tabiata verilse, o vakit ya bu memleketin her bir taşı, her bir otu öyle muciznuma nakkaş, öyle bir harikulade katip olması lazım gelir ki, bir harfte bin kitabı yazabilsin. Bir nakış, bir nakışta milyonlar sanatı derc edebilsin. Çünkü bak bu taşlardaki nakşa, Haşiye sekiz, şecere-i hilkatın meyvesi olan insana ve kendi ağacının programını ve firistesini taşıyan meyveye işarettir. Zira kalem-i kudret alemin kitab-ı kebirinde ne yazmış, ne yazmış ise icmalini mahiyet-i insaniyede yazmıştır. Kalem-i kader dağ gibi bir ağaçta ne yazmış ise tırnak gibi meyvesinde dahi derc etmiştir. Çünkü bak bu taşlardaki nakşa, her birisinde bütün sarayın nakışları var. Bütün şehrin tanzimat kanunları var. Bütün memleketin teşkilat programları var. Demek bu nakışları yapmak, bütün memleketi yapmak kadar harikadır. Öyleyse her bir nakış, her bir sanat o gizli zattan, o gizli zatın bir ilannamesidir, bir hatemidir. Madem bir harf katibini göstermeksizin olmaz, sanatlı bir nakış, nakkaşını bildirmemek olmaz. Nasıl olur ki bir harfte koca bir kitabı yazan, bir nakışta bin nakşı nakşeden nakkaş, kendi kitabıyla ve nakşıyla bilinmesin?